Bu yıl balonlarınıza yazacağınız dilekleriniz için size hem teşekkür eden hem de dua eden çok güzel kardeşler bulduk.
Önder Özel Eğitim Kursu tarafından düzenlenen on beşinci Balon Şenliği, İstiklal Marşı ve Saygı Duruşu'nun ardından Önder Özel Eğitim Kursu kurucusu, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Şennur Türk'ün konuşmasıyla başladı.
Balon şenliğimizin her sene sonunda gerçekleşen bir eylem vardı. Adını da buradan alıyordu. Burada gördüğünüz balonlardan herkes yazıyordu adını ve balonunu atıyordu. Balonlarınıza yazacağınız dilekleriniz için size hem teşekkür eden hem de dua eden çok güzel kardeşler bulduk. Deprem bölgesinde Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde Bilsem okullarına yardım olarak gönderdim. Bir öğrencimizin aracılığıyla yaptık biz bunu aynı zamanda.
Daha önce Lale sınıfında eğitim alan ve matematik öğretmeni olarak eşiyle birlikte deprem bölgesinde görev alan Gülyaz Canlı ve eğitim alan öğrencilerin konuşma yaparak teşekkür ettiği video salonda sinevizyon olarak gösterildi.
Ben Gülyaz Canlı, iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim yılı Önder Dershanesi mezunuyum. Ben de Lale sınıfının öğrencisiyim. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum.
Geleceğimizi, istiklalimizi ve istikbalimizi kurtaracak tek şey eğitimdir.
Bahtınız yolunuz açık olsun.
Manolya sınıfına teşekkür ederiz.
Yasemin sınıfına teşekkür ederiz. Çam sınıfına teşekkür ederiz.
Şenlik, şarkı söyleyen, dans eden ve tiyatral gösterilerle birlikte sene süresince çalışan öğretmen ve öğrencilerin üzerindeki yorgunluğu biraz olsun atmalarını sağladı.
Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan.
Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Sarılırım, sarılırım, bırakmam.
Arkadaşım, bir kere biz önce geldik.
Aa, niye öyle diyorsun? Filmimize de gideriz, sahilde de gezeriz, dersimize de çalışırız.
Seni benden ayrı savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.